Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir dersle, eğlenceli bir dersle, günlük hayatta daha çok işimize yarayacak bir dersle karşınızdayım. Bugün sizlerle Sino Korece sayıları öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikle nedir bu Sino Korece sayılar derseniz, şimdi Kore'de sayı sistemi ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir öz Korece sayılar var. Korelerin kendi sayıları. Bir de Sino Korece sayılar var. Bunlar da Kore'de kullanılan Çince kökenli sayılar. Biliyorsunuz 15. yüzyıla kadar Koreliler Çince ile yazıp konuştukları için çok sinmiş durumda bu kelimeler. Zaten 5. seviyede ve 6. seviyede Hanja denen bir yazı sistemini de öğreniyorsunuz. Bu çok ileri seviye bir Korece oluyor. Hani nasıl söyleyeyim? Artık yani hemen hemen her şeyi yazıp okuyabilirsiniz anlamına geliyor. Çok çok ileri seviye bir Korece oluyor bu. Dediğim gibi hayatta çok önemli yer edinmiş Sino-Korece sayılar, yani Çince kökenli sayılar. Bunları da öğrenmemiz gerekiyor çünkü kullanıyoruz günlük hayatta. Evet, öncelikle sayıları öğrenmekle başlayalım. Sonra onların nerelerde kullanıldıklarını birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, sayılardan başlayalım. Öncelikle 1. Sino-Korece'de il. İl. 2. İ. İ. 3. Sam. Sam. 4. Sa. Sa. 5. O. O. 6. Yuk. Yuk. 7. Çil. Çil. 8. Pal. Pal. 9. Gu. Gu. 10. Şip. 10 da şip demek arkadaşlar. Peki devamını nasıl yazacağız? Oldukça basit arkadaşlar bunun devamını getirmek. 10 demek için ne diyorduk?
Ship dedik değil mi? 11 demek için de ship il. 10 ve 1'i yan yana getiriyoruz. 11 oluyor. 12 demek için 10, ship, 2 ne demek? İ. Şibi. 13. Yine öncelikle 10, sonra 3'ü yazıyoruz. Şipsam. Şimdi 20, 30, 40 nasıl diyeceğiz? 2 tane 10 dememiz gerekiyor bunun için. 20 diyebilmek için. 2 neydi? İ. 10 neydi? Şip. İşip. 20 oldu. 2 tane 10 demek bu. İşip 20 demek. Bir de 1'i eklememiz gerekiyor. 1 neydi? İl. İşibil. 21. 22. İşip i. 2 tane 10 ve 2 demek arkadaşlar. Yani 22. 3 ile örnek vermemişim ama aynı şekilde mesela şuraya ufak yazayım. 38 diyelim mesela. 30 için ne diyeceğim? Samşip 3 tane 10 ve 8 yani pal. Samşipal. 38. 45 diyeceğim. Öncelikle yani ne demem gerekiyor? 4 tane 10 ve 5 demem gerekiyor. 4 neydi? Sa. 10 neydi? Şip. 5 neydi? O. Saşibo. 45. 66 diyeceğim diyelim. 6 neydi? Yuk. 10 neydi? Şip. 60 oldu. 6 tane 10. Yukşip. Yuk. Yukşip yuk. 78. 7 neydi? 7 tane 10 demem gerekiyor. Çilşip. 7 tane 10 ve 8. Pal. 92'yi nasıl söyleyeceğim? Önce 9, gu, sonra 10, yani 9 tane 10. Guşip, 2 neydi? İ. Guşip, i şeklinde sıralıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim 100'e. 100'ün tabii ki özel bir değeri var. 100 Korece'de bek demek arkadaşlar. Pek. Pek şeklinde okunuyor. Gelelim daha büyük değerli sayılara.
Evet. 100 için ne dedik? Pek diye okunuyor dedik. Bek şeklinde yazılıyor. Pek şeklinde okunuyor. 1000. 1000 için çon kullanılıyor. Çon. 10.000 için man. 100.000 için de şipman kullanılıyor arkadaşlar. Birkaç örnek verelim. Hem oturmuş da olur. Mesela 812'yi nasıl yazacağız? Öncelikle ne demek gerekiyor? Ne dememiz gerekiyor? 8 tane 100, 10 ve 2 dememiz gerekiyor. O zaman aynı işte 92, 38, 45 yazdığımız gibi. 8 tane 100. 8 neydi? Pal. 100 neydi? Pek. 812. 12. 812. Evet, şimdi binli bir örnek verelim. 1749. Öncelikle bin ne demekti? Çon. Mesela 2000 olsaydı bu içon olurdu. İ 2 demek ya, içon 2000 olurdu. Ama çon demişiz. Çon. Sonra ne diyeceğiz? 700. Çilpek 749 diyeceğiz. Saşip ve 9 diyeceğiz. Gu. 1749. 1749. 1749. 1749. 1749. Evet, bakalım. Manlı bir örnek verelim. Yani 10 binli bir örnek verelim. 25.468. Bunu Korece'de nasıl söyleyeceğiz? Öncelikle 25.468 yazalım. İman. Çünkü 2 ya. İ 2 demek. İman. Yani 2 tane 10.000. Oçon. 5000. Sabek. 400.
60, 60 ve pal 8. 25,468. 25,468. Yani 25.460 68 konuşamadım. Uzun olduğu için. Bu şekilde sıralanıyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bakalım bu sayılar nerelerde kullanılıyor? Onlara bakacağız şimdi de biraz arkadaşlar. Evet, öncelikli olarak ben bunları sıraladım 1, 2, 3, 4 diye. Nerelerde kullanılıyor? Sino Korece sayılar, yani Çince kökenli sayılar biraz inceleyelim, irdeleyelim. İlk olarak telefon numarası söylerken Sino Korece sayıları kullanıyoruz arkadaşlar. Ama bu arada sıfır yazmamıştım sanırım ben. Gong demek sıfır arkadaşlar. Gong. Evet, telefon numaralarımızı söylerken Sino Korece sayıları kullanıyoruz ve telefon numaramızı tek tek söylüyoruz arkadaşlar. Yani gong, il, gong. Böyle sıralarken Korece'de burası 3 haneli, bunlar da 4'er haneli oluyor. Ve şu bitimlere E harfi koyuyoruz. Gong il gong e, i, i, o, gong e, yuk, çil, sam, pal şeklinde sona e koymuyoruz. Sıralıyoruz. Dediğim gibi tek tek yazıyoruz. Gong, il, gong, e, i, i, o, gong, e, yuk, çil, sam, pal. Telefon numaramızı söylerken Sino Korece sayıları kullanıyoruz. Bir de otobüs numaralarını söylerken kullanıyoruz. 3000. 1000 demeyi öğrenmiştik. Çon. 3000'i nasıl söyleyeceğim? Samchon. Samchon bosı benim en çok kullandığım arabaydı Kore'de. Samchon bosı. Samchon. Boyunuzu söylerken de yine Sino Korece sayıları kullanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ki boyunuz 1.60. Öncelikle 100 diyeceksiniz değil mi? 160 santimetre diyeceksiniz boyunuz için. Öncelikle 100 diyeceksiniz. 100 kaçtı? Pek. 60 diyeceğim şimdi. Yuk, şip. Pek yuk şip. Pek yuk şip. Santimito şeklinde santimetreyi de okuyor Koreliler. Şöyle. Santimito 160 센티미터 şeklinde boyunuzu söyleyebilirsiniz. Ya da kaçsa dediğim gibi Sino Koreceyi kullanarak, yazarak ya da konuşarak söyleyebilirsiniz. Peki başka nerelerde kullanılıyor Sino Korece sayılar? Yine kilomuzu söylerken kullanıyoruz Sino Korece sayıları. Farz-ı misal diyelim ki 63 kilosunuz. 63'ü öğrendik söylemeyi. 63 63 demek. Kilogram. Kilogram şeklinde yine kilogramınızı söyleyebilirsiniz. Apartman katlarını söylerken kullanıyoruz 5. bir madde olarak. Asansörlerde de zaten durduğu katta katı söylediğinde aşina olursunuz. Örneğin 4. kat. 4층. 층 kat demek arkadaşlar. 4층, 5층, 7층, 8층 şeklinde asansörlerde de duyabilirsiniz bunu. Yine kapı numaralarını söylerken Sino Korece'yi kullanıyoruz. Diyelim ki daire numaranız, kapı numaranız 42. Nasıl söyleyeceğiz 42'yi? 42. Evet. 42, 42. Ama kapı numaralarını söylerken Koreliler şunu ekliyorlar. Ho. 42 ho. Hani 42 numaralı daire. Yine aynı zamanda bina numaralarımızı söylerken kullanıyoruz. Adres verirken yani diyelim bina numaranızı yazıyorsunuz. Yine Sino Korece. Gerçi rakamla yazıyoruz ama söylerken Sino Korece'yi kullanıyoruz. 58동. Bina içinde dong kullanıyorlar. 58동 58. Bina şeklinde sıralıyoruz arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Evet, Sino Korece sayıları aynı zamanda fiyat söylerken kullanıyoruz arkadaşlar. Örneğin bir şey aldınız diyelim. Markette, bakkalda, herhangi bir yerde. Bunun fiyatını söylerken size Sino Korece kullanıyorlar. Nasıl söylüyoruz? Aldığınız diyelim işte 2 lira 857 kuruş tuttu. Bunu Korece'de size nasıl söyleyecekler? Yani 2857 aslında, değil mi? 2857. won.
2857원 şeklinde size parayı söylüyorlar. Yine paraları öğrenirken bu daha rahat oturur sizlere. Bir sonraki maddemiz tarih söylerken, ama bu bir sonraki dersimizin gramer konusu, anlatım konusu. O yüzden ondan şimdi bahsetmeyeceğim. Bir sonraki derste zaten detaylı olarak işleyeceğiz. Dakikaları söylerken yine Sino Korece'yi kullanıyoruz. Saati değil, dikkatinizi çekerim. Dakikayı söylerken bu beni biraz zorluyordu ilk öğrendiğimde. Nasıl söyleyeceğiz? 38분. 38 dakika. Diyelim otobüse ne kadar var dedi arkadaşınız. 38분. Yani 38 dakika var diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça basit, hayatın ama her alanında kullanılan Sino Korece sayıları bugün dersimizde görmüş olduk. Dediğim gibi bir sonraki ders de eğlenceli olacak. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.